Esra Erol'da Hakan'dan acı haber geldi. Kız kardeşi onun ayağı olmadığı için evde istemiyordu ve maalesef genç adamın gidecek başka yeri de yoktu. Esra Erol'un ele aldığı konuda Hakan'dan gelen haber herkesi ağlattı. Kız kardeşi Işıl ondan nefret ediyordu. Utanmadan sakat abisini sokağa atmak isteyen Işıl maalesef hedefine ulaştı. Yaşadığı acıya daha fazla dayanamayan Hakan ayağı olmadığı için gelenler herkesi ağlattı. Esra Hakan'ın elinden tutup onu bir iş sahibi yapmak istiyor ve yuvasının başına geçmesini istiyordu. Ama maalesef kız kardeşi Işıl Hakan'ın ölmesi için elinden gelen her şeyi yapıyordu. Tıpkı daha önce de büyük abinin başına gelen olay Hakan'ın başına gelsin istiyordu. Bütün çabası buydu. Bu kadar kin ve nefret içinde Hakan engelliden dolayı yaşanan bu acılara daha fazla dayanamadı ve bir mektup bırakıp bakın neler yaptı. Geçtiğimiz günlerde acılı anne ve babası Esra Erol'un yolunu tutarak kızları Işıl'ın evden kaçtığını ve maalesef başına bir iş gelmesinden endişe ettiği için usta sunucudan yardım istemişti. Kısa sürede Esra Erol'un bulduğu Işıl stüdyoya geldi ve anlattıkları izleyicileri ve Esra Erol hayrete düşürdü. Işıl ağabeyinin engelli olduğu için sürekli onunla ilgilenmelerinden bıktığı için evi terk ettiğini söylemişti. Güvenli olduğu evinden ayrılarak kurda kuşa kendisini yemeden Işıl sırf ağabeyinden nefret ettiği için evden kaçmıştı. Günler sonra Işıl ve abi Hakan karşı karşıya geldi. Hakan'ı çok merak ediyorum. Acaba kardeşim benden neden bu kadar nefret ediyor demişti. Işıl ise aynı babadan ama aynı anneden doğmayan Hakan'a bakmak zorunda olmadıklarını dile getirmişti. Ve maalesef büyük ağabeylerinde aynı sorunu çıkartan Işıl ağabeyinin canına kastetmesine sebep olmuştu. Ve yine aynı baskı altında kalan Hakan'a da uyguladı. Ve maalesef psikolojik şiddete dayanamayan Hakan bir veda mektubu bırakarak evden ayrıldı. Ona öz annesinden daha iyi bakan üvey anne ise Esra Erol'un ayaklarına kapanarak Hakan'ımı da bulun demişti. Ama Esra Erol ve ekibi Hakan için seferber olsa da şu an Hakan'dan maalesef hiçbir haber alınamıyordu. Hakan evden gitmeden önce şu sözleri paylaşarak her şeyi arkasına bıraktı ve maalesef evine veda etti. Ayağımın olmadığını çok iyi biliyorum. Ben senin kötülüğünü hiçbir zaman istemedim Işıl. Ben de seni çok isterdim. Ayaklarım olsun gidip bir yerde çalışayım. Keşke Allah canımı alsaydı da bu vebale ben girmeseydim. Yarım kalan işi bitirmeye gidiyorum. Elveda Işıl, çok mutlu ol diyerek mektup bırakan Hakan ailesini de endişe içinde bıraktı. Sizce Işıl söylediklerinde haklı mıydı yoksa Hakan mı haklıydı? Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.